Ben Zübeyde Hanım, bir kadın bir çocuk yetiştirir, o çocuk vatana millete hayırlı olur. Büyük başarılar kıymetli anaların yetiştirdikleri seçkin evlatlar sayesinde olmuştur. Süreyya Ağaoğlu, Türkiye'nin ilk kadın avukatı. Bütün hayatım boyunca katıldığım ve sayısını unuttuğum uluslararası kongre ve konferanslarda daima iki gayem oldu. Memleketime ve Türk kadın hukukçusunu layıkıyla temsil ve memleketime yeni fikirler, görüşler getirebilmek. Ben Sabiha Gökçen, ilk kadın savaş pilotuyum. Atatürk'ün manevi kızıyım. Hayatım gökyüzüne adanmış bir kadın olarak dünya uçuş tarihinde yer almaktayım.
Ben Abibe Jale, sahneye çıkan ilk Türk kadınıyım. İnandıklarımın peşinden gittim. Tiyatroya olan tutkum ve cesaretimle Türk kadınlarına ilham kaynağı oldum.
Ben Safiye Ali, Türkiye'nin ilk kadın tıp doktoru. Ben hali hazırdaki kadın doktorları değil, yakın bir vadede yetişecek olan kadın doktorları temsil ediyorum. Nene Hatun, doksan üç Harbi'nde üç aylık bebeğimi beşikte bırakıp bebem anasız büyür de vatansız büyüyemez diyerek vatan sevdasıyla cepheye koştu.